Bekle. Boş. Boş. Koş. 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 Koş.
Allah'ım! Lan gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Allah!
Ha?
Dedim sağdan soldan.
Ha?
Soldan ineceğiz ha.
Tamam tamam.
Direkt yoldan girersen direğin arasına.
Bir dakika ben bakacağım şuraya oturacağım.
Sakın arka rüzgar fazla dönme arka gel.
Tamam ben bekle oturma.
Ben tamam, ben oturdum.
Ha?
Ben oturdum. Tamam çıktık ya. <laughs> Çıktık sen sen. Tamam dur, arka rüzgar sakın buradan inme.
Ha?
Sakın buradan inme. Böyle bu şekilde inme.
Sıçtım ağzına biliyorum.
Sonun işte eline dola da.
Ha?
Palyadan sonra eline dola frenleri üstü.
Sağdan devam ediyor.
Vallahi karışmıyor. Pilot sensin.
Ha?
Pilot sensin. Benim gibi geliyor. Bak nasıl dönmüş görüyor musun ya?
Anasını sikeyim, çok kötü oldu.
Oğlum çok kötü iniş ya. Takla attık. Ben ne diyorum? İki ağacın arasından geçtik. Kulak takılacak sandım ya.
Yok,
Çok bayır oğlum, buradan olmaz ya. Sen arkadan gidiyorsun.
Ha?
Git dalların oradan iner misin? O ağaçlara git.
Ben yok yok. Lan korkma amına koyayım lan.
Tamam. Tamam karışma.
Bak panterine bak.
Git sağdan git.
Ha? Ya işte bak.
Yetişmez. Sol yap, sağdan in.
Yetişmedi, bırak lan.
Allah gitti gitti.
Bunu sikeceğim.
Ha?
Ha?
Dur tamam.
Korkma korkma. Aaaa!
Çak, tamam tamam tamam. İndik ya.
Oğlum freni aslamıyorum lan.
Allah'ım yarabbim.
Ağzını sikeyim. Fren inmiyor aşağı. Tövbe estağfurullah.
Bak bak bak. Siktir et bak kameraya. Kameraya. Oturamadım.
Lan ayı uçurmak ne zormuş.
Allah'tan sağ salim indik.